Hocam yirmi de bana ver, yirmi de bana ver.
Kim o arkadaş kim?
Batuhan, Batuhan.
Hayır, garip mi yani, fakir mi?
Garip, garip, garip.
Evet.
Fakir abi, fakir, fakir.
Ne yapıyor orada öyle?
Fakir abi, fakir.
Fakir abi, ne yapsın abi?
Dileniyor abi, dileniyor. Boş.
Şöyle.
Batuhan mıydı?
Batuhan. Batuhan, Batuhan.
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 Abi hala batıyor kanki ya.
Batuhan.
Batuhan.
Ya yalan mı sensin ya?
Ne diyorsun sen öyle?
Alırım ben sana. Bostan paraları alırım.
Niye alıyorsunuz? Bir dakika, bütün paraları niye alıyorsunuz? Ha?
Birden paralar geldi.
Paralar geldi abi. Çabuk çabuk yüz aldım abi, yüz aldım.
Tam yirmi aldım. yirmi. Vallahi benim lan. Ne oluyor burada?
Evet, Arap geldi. Konuş bakalım röportaj.
Evet.
Hayır, evet, evet.
Nasıl gidiyor?
Maçı.
Vallahi gidiyor hocam inşallah.
Tosya güzel mi?
Kazanacağız.
Tosya güzel mi?
Çok güzel hocam.
Tosya Spor nasıl?
Çok güzel.
To
Vallahi on numara.
Abi Mert.
Az gel gel. İrfan. İrfan bugün aramızda konuştuk. otuz beş metreden golü var, sonra ben de hemen değişik inşaat yapacakmış. Bir on dakika bir konuşalım şey Serhat abi.
evet.
Batıkan gel baba.
Gel, gel.
Abi bu hafta iyi hazırlandık. Ben her maç gol yemi kaleci olarak bu maç gol yememeyi düşünüyorum.
Ee,
Allah izin verirse.
İnşallah.
A Ahmet'in de duasıyla bize yardımcı olacak.
İnşallah.
Batıkan Emre arkadaşımız orta bindirirse, orta keserse. Arabası atarsa otuz beşe yapıştıracak bir tane.
Peki Mert,
Batuhan. Batuhan gel baba.
Evet, Batuhan geldi. Batuhan hocam.
Batu. İyi bir iyi bir konuşma.
İyi bir konuşma Batuhan, sen de konuşma.
Destekleyici bir konuşma.
İyi bir konuş. Konuş.
Destekleyici bir konuşma.
Ekmeği alayım.
o az önceki fakir arkadaş değil miydi o?
Fakir arkadaş, fakir arkadaş.
Evet, evet.
Evet, takımın fakiri.
Evet.
Oğlum benim on lira nerede lan?
Yani söyleyecek fazla bir şey yok.
Oğlum benim on lira nerede?
Arkadaşlarım burada. Herkes kendi bireysel özelliklerini biliyor.
On lira benim on lira gitti ha Batıkan.
Ben arkadaşlarıma, takıma güveniyorum.
Kim aldı?
İnşallah bu maçı alacağız. İnşallah.
Serhat abi.
İnşallah, inşallah, inşallah kardeşim.
Kardeşim benim.
Benim on lira koydum oraya, on lira.
Evet, Batıkan nasıl?
Batu! Oğlum cebine bak lan, on lira verdi benim.
Evet, İrfan Bey, sizin duygularınızı alalım.
Evet, İrfan, İrfan kardeşim konuş.
Abi güzel hazırlandık. Yeneriz yani. Yenmemiz lazım. Hava güzel. İnşallah her şey bizim lehimize olur. Yeneriz yani. Teşekkür ederim.
İnşallah.
Çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk yenmeyi düşünüyoruz.
Herkesi saat bir buçukta Tosya şehir stadına bekliyoruz.
Söylene.
Bravo Batıkan, Batıkan da bir şeyler.
Ha, Çolak söz.
Sefa Çolak bir şeyler.
Sefa Çolak, evet.
Deyince abi bir dakika. Önce cümleyi toparlamam lazım. <clears throat> Evet Serhat Bey.
Evet.
Pazar günü saat bir buçukta tüm Tosya halkını bekliyoruz. Yani çok önemli bir maç.
Ama konum vermedin. Nereye bekliyorsun? Yani bekliyoruz derken.
Tosya stadına.
Ha, öyle de yani.
Ya konumu, yerimiz belli.
Pazar günü baştan al. Baştan al. Pazar günü.
Pazar günü saat...
Bir dakika. E, evet Serhat Bey diyerek başlamıştın. O moda geri dön.
Çolak, Çolak'a
Evet.
Evet.
biraz yardım edeyim. Çolak'a biraz yardım edeyim.
Bir ya,
Pazar günü,
Evet Serhat.
İrfan yardımcı olur musun arkadaşlar?
Pazar günü, Pazar
Konuşamıyor. Zorluk.
Pazar günü tüm Tosya halkını saat bir buçukta Tosya Stadyumuna bekliyoruz.
günü tüm Tosya halkını saat bir buçukta Tosya Stadyumuna bekliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ne için bekliyorsun? Statta ne yapacaksın? Yani neye bekliyorsun? Onu de, onu söylemedin.
Şampiyonluk maçımız var.
Gruptan çıkma maçımız var.
Kiminle?
Çatalzeytin'i yeneceğiz. Yani inanıyoruz buna. Herkes inanıyor. Tüm şehir inanmış. Ya biz galip geleceğiz. Gruplardan çıkacağız. Şampiyon olacağız. Bal Ligi'ne istenilen noktaya bu takım çıkacak.
İnşallah. O hareketi bir daha yapar mısın? <laughs>
Yani ben buradan bütün takım arkadaşlarıma güveniyorum. Herkes birbirinden çok kaliteli. Ufak tefek çatlak su kaçığı olsa bile.
Çatlak derken hangi kimleri kastettik? Ha?
Mesela bunun gibi. <laughs>
Arkadaşlar e, Sefa takıma güveniyorum diyorsun. Takım Sefa'ya güveniyor mu?
İnşallah diye.
Güveniyoruz. Ya ben nokta atışı yapmak istiyorum. Çolak çok hızlı bir adam. Yani bulduklarını bitirirse mahvolur.
Ligin üstü, ligin üstü, ligin, lig, ligin üstünde bir top.
Ma ligin üstünde bir topçu.
Yani
Ligin üstünde.
Ayağım
Ben izliyor.
When, when is your play? When is your play?
Sen izliyor, evet. Evet. Evet.
When, when, when is your uh, Çatalzeytin match day? Goes very in the light.
Yabancı konuş, yabancı konuş.
Ben çevireceğim, sen konuş, ben çevireceğim.
Arapça konuş, Arapça.
Sakat, sakatlıktan çıktım. Hocamın şans verirse oynamak istediğini belirtti. Eee... English'in? Sağ zemini güzel olursa ertelenmezse diyor, bu maç benim maçım olacak diyor. İnşallah sağdan galibiyette ayrılıp diyor. Playoff'lara katılmaya hak kazanıyoruz diyor. İnşallah hep beraber biz güzel bir aileyiz.
Mert, e, az önce az önce konuşmasında onu tercüme etmedim. Fatih Gökçe ile ilgili bir şey söyledi, bir cümle söyledi. Ne dedi orada?
Fatih Gökçe your play games speak Turkish in the night Amerika Arap.
I can speak Turkish.
I can't speak Arabic. Fa- Fatih Hoca tak- Fatih Hoca sakatken çıkmış diyor. E, sakatlığı vardı. Geçmiş olsun dileklerini iletiyor. Bu, bu maçta diyor. Bu maçta iyi bir performansla takımın galibiyet taşıyacağına inanıyor diyor. İnşallah. İnşallah diyor. Very, very good. Thank you.
Evet, evet Ahmet geldi. Ahmet geldi abi. Ahmet.
Yolun sonu şampiyonluk. Biz kendi takımımıza içimizde inanıyoruz. Tribünün de inanması gerekiyor, şehrin de. İnşallah hafta sonu kazanıp playoff'lara, playoff'tan da playout'a şampiyon olup bala yükseleceğiz inşallah.
Teşekkür ederim.
Taraftarımızı bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Alperen. <laughs> Alperen kaçma ya bir dakika.
Evet abi.
Alper konuş oğlum.
Evet.
Abi takıma herkes inanıyor. Tüm Tosya. Hepimiz ayaktayız. Son maçımız kaldı. Onunla oynayıp playoff'lara çıkmayı düşünüyoruz.
Ee, takımda herhangi bir lakabın var mı Alperen? Ne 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 diyorsun efendim?
Lakabım genç yetenek abi. <laughs> Saf yetenek.
Saf yetenek.
Yok abi, lakabım yok öyle.
<laughs> Yok mu?
<laughs>
Artık saf yetenek oldu yani. <laughs>
Çok sağ ol.
Sefa hadi Sefa hadi. Aleykümselam başkanım.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Hoş geldiniz başkanım.
Moral motivasyon şuna bak maşallah.
Sefa başkanım. Sefa başkanım. Sefa başkanım. Arkadaşlara üç tane ekmekle mi geldiniz?
Ha, üç tane sayar mısın?
Üç tane.
Başkanım beş ekmekle kurtulamazsın.
Gelir oraya şimdi gelir. Sefa başkanım sizi şöyle bir alabilir miyiz? Fotoğraf alacağız. Evet, evet. Hadi şimdi fotoğraf değil video.
Ne videosu ya?
Hadi.
Ne? Büyük başkan! Büyük başkan! Büyük başkan! Büyük başkan!
Omuz alalım, omuz, omuz, omuz da kaldır, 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 kaldır. Kaldır, kaldır. <laughs>
Fotoğraf, fotoğraf. Fotoğraf çekelim.